Bugün konuşacağımız konu yalnızca çevreyle ilgili değil. Bu bir yasa gibi görünse de aslında bir sistem güncellemesi. Soru şu, iklim için mi? Yoksa insanı yeniden şekillendirmek için mi? Çünkü bu yasa doğayı değil, seni dizayn etmeyi hedefliyor. Ve bunu iyilik kisvesiyle yapıyorlar. İklim değişikliği elbette gerçek. Ama buradaki sorun, bu gerçeği bahane edip yeni bir gözetim düzeni kurmaları. Karbon vergisi tıpkı bir ceza gibi. Tükettikçe değil, sana verilen sınırı aştıkça cezalandırılıyorsun. Buzdolabın, elektrikli aracın, telefonun hepsi birer sensör. Ne kadar enerji harcadın, ne zaman ışığı açık bıraktın, ne yedin. Hepsi karbon ayak izin adı altında dijital puana dönüştürülüyor. Bu artık çevreyi korumak değil, seni kodlamak, seni puanlamak, seni hizaya sokmak. Yeni yasayla birlikte birey kavramı değiştiriliyor. Artık sen bir vatandaş değil, enerji tüketim birimisin. Tüketim alışkanlıkların karbon limiti üzerinden izleniyor. İzin verilenin dışına çıkarsan, bankan seni uyarır. Market seni engeller. Uçak bileti sistemde görünmez olur. Görünmeyen bir kafesin içindesin artık. Bu yasanın gerçek yüzü, bireyin davranışlarını kontrol eden, puanlayan ve gerektiğinde cezalandıran bir sistem. Ama merak etme, medya sana bunun ne kadar faydalı olduğunu anlatıyor. Reklamlar, kamu spotları, ünlüler, hepsi tek bir şey söylüyor. Geleceğimiz için. Ama bu gelecek sana ait değil. Bu, birilerinin dizayn ettiği, senin rolünün önceden yazıldığı bir senaryo. Senin onayını almadan seni dönüştüren bir yapı. Ve ne acı ki, bu yapı kendi zincirini sürdürülebilirlik olarak pazarlıyor. Bu videoyu buraya kadar izlediysen zaten bir şeylerin farkındasın. Ve bilmelisin, bu bir komplo değil, bir plan. Yasal metinlerde açıkça yazıyor. Sadece kimse okumuyor. Çünkü herkes ekranlara, spot ışıklara, parlayan yeşil logolara bakıyor. Ama biz burada o satır aralarına bakıyoruz. Ve sen de artık bu farkındalığın bir parçasısın. Kanala abone ol. Çünkü burada sana anlatılan değil, gizlenen gerçekleri konuşuyoruz. Gozihin, senin için burada.